Kanalıma ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Bize sorarsanız mükemmeliz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güncellemenin son ve ilk videosunu yapacağız. Gerçi ilk mi bilmiyorum, galiba ilk değil. İlk de olabilir.
Umarım.
Evet arkadaşlar, şimdi beni takip ediyoruz.
Geliyoruz.
Hadi Flareon.
Gel artık.
Arkadaşlar buraların her yerini buzla kaplamışlar ve şuraya aa, penguenli koltuklar gitmiş.
Senin ekran donmuş.
Ben de görünmüyor. Ha, göründü şimdi.
Heh, ben de görünüyor. Tamam.
Evet arkadaşlar, oturamıyorum.
Sen bence bir şey yap.
Ha, oturdum.
Ee, git gel yap. Işınlan.
Arkadaşlar şöyle bir yer yapmışlar böyle penguenli.
Ha tamam. Flareon'un Flareon'un ekran hakkı rahmetine kavuşturdu.
Tabii ki de klasik buradan çıkacağız.
Sen yukarı çıkınca gelir sonra.
Hadi Espeon. Arkadaşlar bu arada merak edenler için Espeon, Espeon'la Umbreon'un karışımı, Flareon'da direkt Flareon.
Ne? Bir dakika.
Yani Pokemon dizisinden bilirsiniz. İsimlerine de bakarak şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar burada admin... E...
Şeye girelim mi? Ee, ay, Freezing Fun.
Hayır.
Öf ya.
Ee, arkadaşlar burada Serena Serenata ve e, bazı farklı şeyler var.
Sana çok sinir oldum.
Arkadaşlar burada ne oluyor? Ben yaklaştıkça şey oluyor. Arkadaşlar bende garip bir şeyler oluyor. Eşyalar yok oluyor.
Ha, bu arada şey,
Yılbaşı ağacı süslerim gitmiş. Ben tamamlamıştım burayı.
benim zaten hiç yok.
Evet.
Arkadaşlar Flareon'un ekranı yok.
Hayır, geldi.
Ha tamam geldi.
Evet arkadaşlar.
Mutluyuz. Mutluyuz. Var mıyız?
Yılbaşınız kutlu olsun.
Ben niye hep bir şeye giriyorum? Ee, bir dakika hangi şarkıyla?
Bura ilginç olmuş biraz.
Ee, şarkılar karıştı.
Arkadaşlar P K X'de normal görünüyor. Normal. Klasik. De, ya deneyecek bir şey yok. Bitti. Şaka şaka. O kadar da abartmadım. Arkadaşlar Gossip Girl ve Jennie'nin yeni kombinleri geldi.
Ama yine.
Ee, ondan sonra bununla bu geldi. Bir de Yıldız Kedi geldi. Hızlandırıyorum birazcık. Yıldız kıyafeti iki böyle bir kıyafet. Ay arkadaşlar tövbe estağfurullah.
Tabii tabii.
Tövbe estağfurullah.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii.
Bunda bir tek şu güzel. Üstü mükemmel ya. Arkadaşlar bunda da böyle bir şey var.
Bence setlerin yarısından fazlası güzel oluyor.
Evet. Arkadaşlar Sophie'nin paketi geldi, mükemmel. Bak şu göz çok güzel ya.
Gözleri çok güzel gerçekten ama.
En güzel göz kırpan yüz ya.
Bence de.
Arkadaşlar ayıcıkları hemen alın çünkü bir, belki bir belki iki haftala en fazla üç haftaya falan gider arkadaşlar. Ya benim tahminim. Buraya hiç bakmıyorum bile çünkü çok pahalı. Ee, arkadaşlar böyle bir kurabiye paketi var.
Pardon, yılbaşını yani ailecek kutladığımız için bir sürü kişi var.
Çok fazla çocuk var.
Evet.
Gerçi biz de çocuğuz ama.
Evet.
Çok bir sıkıntı yaratmaz gibi hissediyorum.
Arkadaşlar böyle bir evimiz var. Allah'ım yiyeceğim. Ben bu evi almak istiyorum ama arkadaşlar şu kadar bir kurabiye lazım bana.
Yeme.
Arkadaşlar çok güzel ya. Ama iki boyutlu birazcık arkadaşlar evimiz. Arkasını yapmaya üşenmişler ve direkt boş geçmişler. Yeni petlerimiz bunlar arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz fazla çocuk var.
Burada böyle bir erkek kıyafeti var. Ben bunu almayı istemiyorum. Böyle bir kızımız ve böyle bir dansımız var arkadaşlar. Bu, ben bu kız kıyafetini almıştım. Ayrıca arkadaşlar etkinlik biletleri geldi. Az önce Esprion'un da dediği gibi et...
Aa, Leafy. Benim altmış lira elmasım varmış.
Benimki Leopar ya. Pokemon isimleriyle sesleniyor.
Ya olsun, ben sana <laughs> ben sana Leafy diyorum.
Tamam. Arkadaşlar böyle bir yer geldi. Böyle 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 güncellememiz bitti. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Gerçekten burada mı bitireceksin? Bu mu?
Hayır.
Gerçekten bu mu?
Gerçekten burada bitirmeyeceğim.
Tamam.
Arkadaşlar admin yeni bir özellik eklemiş oyuna ama benim tabletim birazcık kastığı için burada. Onu yapamayacağım. Onu bir sonraki güncellemede yaparız. Yüksek ihtimalle. Ya da başka bir videoda da olabilir. Arkadaşlar admin karları eritti. Bravo diyoruz.
Ayıp ediyorum.
Alkışlıyoruz.
Ayıp ediyor kendisi. Neler oluyor hayatta?
Evet.
Maalesef.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada admin yeni şey ekledi ama benim tabletimi, hepimizin tableti çok kasıyor ve burada gerçekten aşırı derecede çocuk var. Bizden küçükler falan. Ve duyuyorsunuz zaten seslerini yüksek ihtimalle.
Çok fazla.
Evet arkadaşlar. Yani aa ben Sophie'nin şeylerini gö- diğer şeylerini göstermeyi unuttum. Arkadaşlar böyle bir ışığı var. Böyle bir sahnesi var arkadaşlar. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel yapmışlar. Böyle bir şeyi var.
Ben de dört elmas kazandım.
Ee, bu arada Flareon videodayız. Gerçek adımı kullanma. Arkadaşlar gerçek adımızı kullanmamız yasak. Ve Yumi arkadaşlar. Yumi'ye bayıldım. Çok tatlı.
Hünkar bayıldı.
<laughs> Evet arkadaşlar, yılbaşında eklenmesi gereken şeylerden biri. Daha doğrusu yılbaşı değil arkadaşlar. Genel olarak eklenmesi gereken şeyler e, şey oluyor arkadaşlar. Admin bir tane şey kombin getiriyor ama e, o kombinle mesela illa bir şey eksik oluyor o şeyle ilgili. Mesela bakın bunu direkt uzatmış ve içliği yok. Bakın görünmüyor. Tabii de bir ara ben fot- bir tane fotoğraf çekmiştim. Tabii arkadaşlar sapık mapık mapık fe- de, falan demeyin.
Arkadaşlar görüyor musunuz? İçi yok. İçi direkt böyle bizim içimize girmiş durumda. Birincisi bu. İkincisi admin, Allah rızası için bana şunu bir açıklayabilir misin? Şey, kışın kışın yani yılbaşına bugün gireceğiz ve arkadaşlar direkt bundan sonraki güncelleme cin güncellemesi yaptı.
Açıklayamam.
Yani çöl güncellemesi. Arkadaşlar böyle insan bir yaz güncellemesinde getirir be. Abi bu kadar mı?
Mantık arama kardeş.
Bu kadar mantıksız olur ya bir insan. Mesela sıfır yerçekim falan getirirsin ya. Çöl ne alaka? Abi çöl ne alaka? Bir hiç mantıksızlık ötesi bu arada.
Sorgulama.
Evet arkadaşlar, iki yüz sekseninci gündeyim. Çok güzel bir his. Evet. Arkadaşlar bu arada size bunu göstermesem onlar olmazdı kesinlikle.
Olur.
Köpek kar fırtınası arkadaşlar. Kar fırtınaları eklendi biliyorsunuz oyuna ve e, oyundaki bazı dev yetileri e, kar fırtınasında bularak e, ve onların fotoğraflarını çekip gördüğünüz adam e, adam yani nereden belli olmadı olan adam Richard'a e, adam mı artık ne bilmiyorum. Çok garip bir şey.
Bir şeye.
Çocuk iş işte.
Konuş artık.
E, çocuk işte bu. Galiba çocuk mu adam mı ne bilmiyorum.
Konuş artık yeter.
Richard belli belirsiz kar, garip bir şey. <laughs> Neyse e, ona bu fotoğrafı götürerek e, bu e, pillerden alıp ondan sonra da köpeğinizi veya köpek, kedi, keçi, yeti gibi hayvanlarınızı e, birleştirebilirsiniz şuradaki birleştirme yerinden arkadaşlar.
Sonunda konuştun.
Sonunda da böyle bir şey olur arkadaşlar. Çok güzel.
Çok tatlı bu arada.
Bu arada ben bir şey denemek istiyorum şu anda. Bir dakika.
Dene.
Böyle değil de şöyle deneyeceğim. Gerçekten böyle mi denemem lazım?
Evet.
Yok, böyle de denemiyor ki.
Aa, Noel karım kalamarı çıktı.
Oha, öyle bir şey mi var?
Varmış demek ki.
Arkadaşlar bir dakika, ben balık tutmaya çalışacağım.
Hiç de
Ben ne zamandır balık tutmuyorum? Aradan bir sekiz ay geçmiş midir? Şaka şaka, o kadar da değil.
yok artık.
sekiz ay önce geldi zaten bu.
Yani bence de.
Evet arkadaşlar, içindeyken atacağım. Bravo bana. Çok mantıklıyım.
Çok akıllısın. O kadar akıllısın ki aklınla yarışamıyorum.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir, birkaç kere deneyeceğim ama en kötü başka bir videoda daha çekmeye çalışırım. Umarım iyi olur. Beceriksizliğimi izlemeyin diye durduracağım. Arkadaşlar Noel kalamarını çıkardım. İkinci denemede oldu bu arada.
İlk denemesinde lamba çıkarttım. Gerçi onu ben çıkarttım.
Evet arkadaşlar.
Çünkü tutamadı beceriksiz.
Beceriksizim.
Kabul ediyor.
Arkadaşlar bir dakika. Bunun dişleri var. <laughs> Sünger Bob'a benziyor.
Sana benziyor.
Ben Sünger Bob muyum?
Hayır.
Arkadaşlar bu çok tatlı.
Çok tatlı.
Ön diştekli bir şey bu. Çok tatlı bir şeymiş. Bu favori balığım. Artık bundan sonra. Leopara da benziyor. Bir dakika. Desenler biraz hafif leopara da benziyor arkadaşlar.
İri ağızlı kara levrek çıktı. Çok sinirim bozuldu şu an.
Arkadaşlar.
Altı milyon
Görmüş olduğunuz bu seti almanıza hiç gerek yok.
Sen taşıyorsun.
Çünkü hiçbir işe yaramıyor. Evet arkadaşlar ya.
Erkek. Erkeği de söylüyorlar şu an. Ee,
Neyse galiba ben kapatacağım. Arkadaşlar videom bu kadardı.
oyun bug'a
Videom birazcık doğaçlama olmuş olabilir.
biraz.
Beğenmediyseniz arkadaşlar
Lütfen Allah rızası için dilenircesin.
bir tane beğeni bırakın, bitti. Arkadaşlar beğenmediyseniz bile beğeni bırakın lütfen. Allah rızası için kreatör olmaya çalışıyoruz. Kreatör olunca daha güzel videolar gelecek. İnanın bana. Hadi görüşürüz arkadaşlar.